Bu şeyde evlenilmez. Yani şimdi ben büyüyeceğim, evlensem diyelim dolar şimdi 30 liradır, çıkacak 100 liraya. Yani ben o zamandan nasıl yaşayacağım, nasıl evleneceğim? Onun daha koltuk takımı, salonu, oturma odası, yatak odası, her şeyi var yani. Yani evlenilmez bu ülkede.
Senin yaşın kaç?
10.
10 yaşında niye bu düşüncelere girmişsin?
Yalan atmıyorum yani doğrusu.
Tam 10 yaşında niye bu düşüncelerdesin şu an?
Ekonomi bozuk. O yüzden.
Ekonomi seni etkiliyor mu?
Evet.
Neyini etkiliyor?
Abi ben gidiyorum. Eskiden bir eskime alıyordum 50 kuruş falan. Şimdi olmuş 2 lira. Yani her şey pahalandı. Mesela buradan bir şey dondurma alacaktım. Diyor ki 20 lira. Şimdi eskiden ben buraya geldim hatırlıyorum küçükken. Dedi 5 lira. Şimdi benim o 20 liraya alacak durumum var. Yani şimdi babam bana diyor ki diyor git de gez falan diyor. Ama şimdi benim gezecek durumum var. Yok. Şimdi mesela küçükken her şeyi alabiliyorduk. Yani her şey çok ucuzdu. Ama şimdi neler neler olmuş. Ha yani 5 yaşındayken falan. Ya ben zor geziyorum ha. Gezemiyorum ben bile.